Son sözlerini söyle kahraman.
Ama ben ölmek istemem.
Sen.
Bitir şunu artık.
Silver.
Evet.
Her evet dediğinde bir silah kapacaksın.
Evet. Harika ya.
Ah popo.
Görüşürüz Keltoş. Silver cevap ver. Ben zengin, çirkin ve aptal mıyım? Evet. Ne? Dayak mı istiyorsun? Ü, evet. O zaman öl aptal.
Perukum nerede? Hırsız.
Ben değildim no. Yemin ederim.
Sana hiç güvenmiyorum. Silver o mu çaldı benden?
Evet. O yalan söylüyor.
Silver yeni üstü nasıl, beğendin mi?
Evet.
Steal a Brainrot'un en havalı üssü mü sence?
Evet.
Neden ona yalan söylüyorsun? Tabanı tam anlamıyla köpek kaka gibi görünüyor. Benimki daha iyi.
Evet.
Seni hangi hayvan ısırdı? Benzin mi içtin yoksa?
Uh, evet.
Silver evet dediğinde her zaman bir silah alıyor.
Bana her şeyi sor ve dürüstçe cevaplayacağım.
Bunu söylediğine pişman olacaksın. Evet, sana yardım edebilirim.
Evet.
Tüm dört yüz kirli külotumu yıkayabilir misin?
Anam, evet.
Ve kızım Karenita'ya bir yıl boyunca bakabilir misin?
Uyuyunca ayaklarını ısıracağım. Vay canina, evet.
Onu bu bayıltana kadar dövebilir misin?
Ne? Asla.
Silver'ı kurtarmalı mıyım?